Gidek istersen biraz daha.
Kayseri'de kırk dereceyi aşan hava sıcaklıkları hayvanları da etkiledi. Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Anadolu Harikalar Diyarı Hayvanat Bahçesi'nde maymunlar sıcaktan korunmak için öğle saatlerinde buzlu meyve kokteylleriyle besleniyor. Hayvan bakıcıları karpuz, armut, çilek, elma, kayısı gibi mevsim meyvelerini küçük parçalara ayırarak suyla birlikte donduruyor. Bu kokteyller haftada iki kez hazırlanıyor ve düzenli şekilde maymunlara veriliyor. yüz elli üç türde bin altı yüz hayvana ev sahipliği yaptıklarını söyleyen hayvanat bahçesi sorumlusu Kaan Erkekoğlu, yaz sıcaklarında onların da sağlığını düşünüyoruz. Serinletici kokteyller sayesinde hem beslenmelerine hem de konforlarına katkı sağlıyoruz dedi.
Bu meyve kokteylleri haftalık olarak haftada iki defa veriyoruz. Bunların hazırlanmasında gerek sağlık personeli arkadaşlarımız gerek hayvan bakıcısı arkadaşlarımızla beraber düzenli olarak hazırlanıyor. İçerisinde mevsim meyvelerinden bulunuyor. Özellikle kavun, karpuz, elma, çilek ve benzeri türlerden meyvelerle kullanıyoruz. Bu haftada iki defa beslemede onların serinletmesine fayda sağlıyor ve onlar da gayet bu durumdan memnunlar.